Bu ülkede acayip yürüyen şeylerden bir tanesi de şimdi Şirin Ünal Nadira konusunda hani dediğim gibi şüpheleri çok olan birisi. Geçen de konuştuk.
Kapattı mı Twitter hesabını?
Evet, kapattı bugün.
Demek çok yoğun.
NADİRA'NIN annesi ilk kez konuştu. Abisi video çekmiş. Bana da gönderdi.
Özbekistan'da yaşıyor değil mi annesi?
Evet. Bana da göndermiş videoyu. Başka birkaç kişiye daha göndermiş. Bugün sosyal medyada, Twitter'da paylaştık. Epey bir insan da orada annesini gördü. Nadira'nın annesi ne demiş? Bir onu sözlerini bir izleyelim. Sonra onun üzerine birazcık da konuşuruz.
Şu telefon rezili.
Qotil Şirin Ünal. Sani bu dunyoda yashashga haqqing yo'q. Allohim sani jazoingni bersin. San qotilni, san mani qizimni o'ldirding. O'ldirding san mani qizimni, farishtaday go'zal malak qizimni san o'ldirding. Alloh sani jazoingni bersin, ey Şirin Ünal. San qotilsan, san qotil, qotilsan san.
NADİRA'NIN annesi ilk kez konuşuyor olaydan sonra. Aile üzerinde çok büyük baskı var. Bu baskıların sonucunda da zaten uzun bir sürede konuşamadılar.
Çok üzücü.
Şimdi Şirin Ünal soruşturmanın en önemli kişisi. Çünkü onun evinde oldu bu. Bakıcı, eşine bakan bir bakıcıdır Nadira Kadirova. Evinde olan bir şeyde sanki dışında hiç ilgisi yokmuş gibi bir tavır. Ben o gün Nadira'nın öldüğü gün bir Twitter paylaşımını görmüştüm. Kanım dondu. İşte Tayyip Erdoğan'la ilgili bir övgü tweet'i atmıştı. O gün. Ya insan başına böyle bir şey geliyor. Tweet'e öyle bir şey yazmak aklına nereden gelebilir?
Yani henüz kamuoyunun önüne düşmemişse bile bugün çok üzüntülü bir günüm falan gibi değil mi? Bir şey, aile olarak bugün çok acı bir olay yaşadık gibi bir şey yazılabilir.
Evet, hiç öyle bir şey yok. Evet, hiç öyle bir şey yok. Direkt Tayyip Erdoğan'a övgü tweet'i. Mesela şimdi Ayasofya'da da yazıyor. Orada Allah yazıyor küçük harfle. Reisi büyük yazıyor falan. Yani bu acayip.
Yazık.
Bak bu davada şöyle bir şey var. Mesela eksik soruşturma yürütüldü. Deliller gerektiği gibi incelenmedi. O yüzden vicdanlarda bir türlü kapanmıyor bu. Kapanmayacak da. Hani şöyle sanıyorlar. Savcılık kapattı. Biz gücümüzle bu işin üstünü kapattık. Bitti.
Ay, öyle olmuyor işte.
İşte vicdanda ben
Daha kötü. Yani keşke gerçek ortaya çıksa da cezanız varsa çekseniz.
belki de gerçekten intihar etti. Ama işte artık bundan sonra herkes de cinayete
Belki de öyle, evet, bu sefer şaibe çok daha kötüdür tabii ki.
öldürüldüğüne dair herkes daha fazla şimdi ikna olmuş durumda.
Yani kızım vardı yanımda diyor. Belki de doğru, onu öğrenmiş olacaktık. Eğer yargının yakası bırakılsa, bunlar gerçekten bağımsız bir şekilde davalar görülebilse gerçek ortaya çıksa.
Mesela hiç dosyada yok. Savcılık araştırmasında yok. Nadira'da ketamin etkin maddesi bulunuyor. Adli tıpta ortaya çıkıyor. Bu ketamin nasıl, niye verildi? Uyuşturucudur aynı zamanda ketamin.
Uyuşturucu vardır ve insanları bayıltır. Mesela niye ketamin vardı? Bu hiç araştırılmadı. Mesela ilk yardımda verilmiş olabilir ama bu araştırılacaktı. Araştırılmadığı zaman başka türlü bayıltıp, evet, araştırılmadı.
Elbette onu mahkeme isteyecekti. Belki o hastaneden rapor gönderilecekti biz verdik diye.
Mesela PSA erkek şey olan PSA eşleşmesinin DNA eşleşmesi yapılmadı mesela. Neden? Silahta Nadira'nın parmak izi yok. Swap kayıtlarında.
Nasıl olacak? Parmak izi olmadan nasıl kendini vurabileceksin?
Kimsenin mesela parmak izi yok swaplarda. Yok. Niye? O zaman o silahla ilgili bir işlem yapıldığı anlamına gelir. Ya bütün bunun mesela bir gün önce arkadaşına Nadira kendisinin taciz edildiğini söylüyor. Ya bu iddianın üstüne gidilmez mi? Mesela şimdi şöyle bir şey olsa, Nadira ölmedi. Nadira dese ki milletvekili beni taciz etti. Her yerde haber olmayacak mı bu? Büyük konuşulmayacak mı?
Elbette.
Ya ölen birisi için önemsiz olabilir mi bu?
Konuşur.
Soruşturmada hiç bunun üzerine gidilmedi. Mesela Nadira'nın sözlü bir takım mesajları var dosyada. Görüntüler yok. Niye? Hani tamamını inceleme. Mesela o geceye ait, o güne ait, ölümüne ait HTS kayıtları yok dosyada. Yani eğer Şirin Ünal temize çıkmak istiyorsa kendisini talep etmesi lazım. Öyle değil mi?
Peki elbette.
Kim nerede konuşmuş? Ne olmuş o görüşmelerde?
Peki bu kadar eksik bir dosyayla verilen karar temize gitti mi?
Hayır, kapatıldı savcılık. Şimdi AYM'ye başvuracak.
Nasıl?
Tek şey savcı soruşturma kapandı.
Ha, savcı soruşturma kapatıldı. Anladım, anladım. Mahkeme yapılmadı yani.
Hayır, mahkemeye bile gelmedi.
Tamam. Hay Allah.
Savcılıkça kapatıldı.
Buna da bir itiraz yolu var ama yapılacak.
AYM'ye başvuracaklar işte. Anayasa Mahkemesi'ne bu delillerle, bu bilgilerle başvuruldu. Bütün bunlar olunca ne yaptı bugün Şirin Ünal? Twitter hesabını kapadı. Bitmez, kapat.
Bitmez.
Yani bu işler biteceği de yok.
Kendisinin istemesi lazım bu soruşturmanın yeniden başlatılması gerekir diye.
Yani öyle. Şimdi zamanımız var biraz da.